En sevdiğin karakterin ustalığını altın 3 yapıp ünvanını mı almak istiyorsun? O zaman doğru yere geldin. Çünkü bu videoda sana en pratik ve hızlı bir şekilde nasıl karakter ustalığı kasılır onu göstereceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk olarak hangi oyun modunda daha pratik ve kolay bir şekilde ustalık kasabilirsiniz onu göstereceğim. Birinci ve en pratik, aynı zamanda hızlı bir şekilde kasmamızı sağlayacak mod tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmada maçlar daha hızlı bittiği için hemen diğer maça girebiliyoruz. Ve bu da bizim için gayet güzel bir avantaj açıkçası. Bir diğer modumuz ise Knockout. Bu modda da maçlar hızlı bittiği için ustalık puanı kasmak oldukça kolay oluyor. Son olarak ise soygun haritasını öneriyorum. Bu oyun modlarında sağlam bir kadro kurarsanız maçlar daha garanti ve daha akıcı geçeceği için ustalık kasmaya büyük katkı sağladığını söyleyebilirim. Ancak çoğu kişi savaş topunda kasmaya çalışıyor. Bunu size çok önermiyorum. Çünkü savaş topunda maç 2 dakikayı geçtikten sonra uzatmalara giriyor ve maç süresi uzadığı için ustalık puanını daha yavaş kasmış oluyorsunuz. Bu yüzden size önerdiğim 3 farklı oyun modundan istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi size tek hesaplaşma modunda nasıl ustalık kasılır onu anlatacağım. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim. Maçımıza girdik arkadaşlar. Şimdi size önemli olan taktikleri sıralayacağım. İlk olarak hesaplaşma oynarken ilk 4'te yer almanız şart. İlk 4'te olmazsanız ustalık puanı vermiyor maalesef. Olabildiğince pasif oynamaya özen gösterin. Şu an benim seçtiğim karakterin doğası biraz agresif oynamak olduğu için bu maçta birazcık agresif oynayacağım. Fakat yine de olabildiğince pasif oynamanızı öneririm. İlk 4 sırasını garantiye almak için buralarda biraz maç yapıp geliyorum. Evet, birkaç maç sonrası yine geldim. Bir sonraki taktiğimiz ise eğer sadece ustalığını kasmaya odaklandığın karakterin varsa ve hesaplaşmaya uygunsa, yani Kit, Leon, Shelly gibi vesaire maça girip ilk 4 olana kadar sadece pusup bekleyin. Daha sonra ilk 4'e girince gaza girip ölün. Bu sayede daha az kupa almış oluyorsun. Ne kadar az kupa alırsan kupan o kadar az artar. Ne kadar da az artarsa maçına birçok bot oyuncular gelir ve böylece hem zamanından aynı zamanda kupandan ve bir diğeri ise hem daha kötü bot oyuncularla maça girip maçların daha hızlı ve kolay geçmesini sağlayıp ayrıca birincide olsan ilk dörde de girip kassan sana aynı puanı veriyor. Bunlar da birer avantaj senin için. Yani anlayacağın, bu taktiklerle ilerlersen çok büyük bir adım atmış olacaksın. Öyle de daha kolay bir şekilde kasabilirsin. Ama eğer karakterin hesaplaşmaya uygun değil ise de kupa kaçışı oynayıp yavaş yavaş sakince kasabilirsin. Veya dediğim gibi önerdiğim bu 3 moddan birini belirleyip map'e göre güzel, sağlam bir kadro kurup öyle de daha kolay bir şekilde kasabilirsin. Ve ayrıca oyun içi gelen ustalık çılgınlığı etkinliklerini de takip edin. Ara sıra ustalık çılgınlığı etkinliği geliyor. Bu etkinlik Sizin iki maçta kasacağınız ustalık puanını tek maçta veriyor. Bu yüzden bu etkinliklere dikkatlice ara sıra bakın. Ustalık çılgınlığı sayesinde de çok hızlı ve kolay bir şekilde ustalık puanı kasabilirsiniz. Bunlardan yararlanabildiğiniz kadar yararlanın en hızlı şekilde ustalık kasmak için. Eğer bir de atladığım bir taktik varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Abi şunu atladın diye belirtebilirsiniz. Ben de bu eksiklerimi tamamlayıp sizlere daha faydalı içerikler sunabilirim. Arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videolar görmek isterseniz bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca bir sorunuz veya merak ettiğiniz bir şey olursa da yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Unutmayın, her zaman gururlu kalın ve oyun dünyasında iz bırakın. Haydi Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.